Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısına Instagram nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi arttırabileceğinizi sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemiz anabayız.com sitemizde Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Twitch, Kick, Telegram, Discord, Facebook, Spotify ve daha birçok platform bulunmakta. Bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Servis listesinden bütün servisleri detaylarıyla beraber görebilirsiniz. Bir sorun olduğunda destek sistemi kısmından telafide bulunabilirsiniz. Satış ortaklığı kısmından da bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor gördüğünüz üzere. Bu davet linkinden her bir siteye kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedava bir şekilde bakiye kazanabiliyorsunuz. Bu bakiyelerle de Instagram takipçi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yeni sipariş Instagram takipçi yabancılardan. Bana arkadaşlar bayağı hızlı lazım şu an. O yüzden en hızlılardan bir tanesini seçtim. Instagram linkimi girdim ve 30 tane yolla dedim. Instagram'a geçtiğimde şu anda 225, bakalım takipçiler bizlere ne zaman gelmeye başlayacak. Abi şöyle Instagram'a F5'imi çektim ve 237 oldu. Gördüğünüz gibi takipçiler bizlere gelmekte. Siz dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde takipçi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.